Merhaba. Şimdi Onramp eğitimimizde 12. başlıktayız. Programming Constructs. Şöyle başlayalım.
All the scripts you've seen so far execute commands in order from beginning to end.
Şimdiye kadar o görmüş olduğumuz bütün scriptler, kodlar ne yapıyordu? Baştan başlayıp sırasıyla işlemleri yaparak aşağı doğru gidiyordu. Yani herhangi bir karşılaştırma, koşul, farklı durum, karar verme gibi bir şey yok. Doğrudan matematiksel işlemler yapılarak aşağı doğru ilerliyordu.
But what if you only wanted to calculate the square root if x is positive?
Mesela şöyle bir şey yapmak istiyorsak, bir işlemi sadece x değeri belli bir durumdaysa yap. Mesela x sadece pozitifse square root'unu hesapla, karekökünü hesapla diyeceksek ne yapmamız lazım?
You could take out this line when x is negative, but then you'd need to add it back when x is positive.
Yani x pozitifken ya da negatifken, buradaki bu örnek tabii ki. Bir işlemin pozitif mi negatif mi x'in değerine bak. Ondan sonra ona göre karar ver diyeceksek nasıl yapalım?
Instead, the code itself can determine if x is positive and behave accordingly.
İşte bu kadar basit. Bütün programlama dillerinde istisnasız olan if. Türkçesi eğer demek. Eğer x büyük eşittir 0 ise, birçok programlama dilinde burada parantez açılıyor. MATLAB'da paranteze gerek yok. If'i yazdıktan sonra bir alt satıra geçip işlemleri yazıyoruz. Alt alta yazarak gidiyoruz ve if'in bittiği noktaya end diyoruz. Bir nevi parantezi kapatmak gibi. Burada if sıfırdan büyük eşitse bu end'e kadar olan bütün işlemler yapılıyor. Değilse end'den sonraki satırdan yapılmaya devam ediliyor.
Now, if x is positive, this condition is true, and all the
Mesela şu anda x 144 olduğu için bu condition, bu durum doğrudur. Bu karşılaştırma. Bu şart sağlandığı için buradaki işlem yapılır. X'in karekökü x square root hesaplanır. 12 olarak karşımıza çıkar.
code will be run.
Sonra da x'in x square'de x'in karesi de x kare olarak yine hesaplanır. Yani şu aradaki işlem burada yapılır. Ama x negatif olsa o zaman bu condition false olacağı için, yanlış olacağı için bu durum, bu işlem yapılmayacak.
And if x is negative, then the condition is false, and this line of
Sadece x square hesaplanacak.
code is skipped. This if statement is one way you can control the flow of your
Şimdi bu if en sık belki kullandığımız onlarca farklı durumlarda farklı işlem yaptırabileceğimiz için kodlar var. Ama onlardan en yaygın olanı if bu şekilde.
program. If else blocks execute
Ve yine if'in If sadece bir durum doğruysa yapılması gerekeni söylüyor. Eğer bu durum doğruysa bunu yap dedik ama yanlışsa da şunu yap diyeceksek o zaman else diyoruz. Else diye yazılıyor. Türkçedeki karşılığı değilse. If doğruysa bunu yap, değilse bunu yap.
Execute just one section of code from two options, or more.
Ve bu if else dersek iki ihtimal, doğruysa yanlışsa araya istediğimiz kadar ihtimali else if ile koyabiliyoruz. Yani eğer doğruysa bunu yap. Eğer bu doğru değil, değilse ama bu doğruysa şunu yap. İstediğimiz kadar else if koyuyoruz. Else if'in yanına da başka bir şart, başka bir şart. Hangisi doğruysa onu yapıyor. Hiçbiri doğru değilse en son else neyse onu yapıyor.
<laughs> Sometimes, instead of skipping code, you want to repeat a set of commands multiple times. If you start copying, pasting, and modifying your code, well, it's probably time to use a loop.
Şimdi bazı durumlarda benzer kod parçasını onlarca defa çalıştırmamız gerekiyor. Bu durumda copy paste yaparak onlarca defa o kodu yazmak yerine ne yapıyoruz? Şu kod parçasını tekrar tekrar yap diyebileceğimiz yapılar var. Bunlardan belli bir sayıda yapmak istiyorsak kullandığımız for yapısı.
The most common kind of loop is a for loop,
En sık kullanılan loop yapısı, döngü yapısı for döngüsü. Bunun başına bir liste tanımlıyoruz. Mesela x 1'den 5'e kadar diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 oluyor x. Dolayısıyla bu listenin her bir elemanı için aşağıdaki kod parçası 5 defa çalıştırılıyor. Bu kod parçasının içinde ister x'i kullanın ister kullanmayın.
which uses the for keyword. The block of code within the loop will be repeated multiple times. In the first pass of this loop, the value of x is 1. In
Ve tabii ki <clears throat> 5 sefer yapılıyor dedik ya 1'den 5'e kadar. Her seferinde x 1 iken bir tur yapıyor. X 2 iken bir tur yapıyor. Şunu hatırlarsanız şu komut 1'den 5'e kadar tam sayılar anlamına geliyordu. X 1, 2, 3, 4, 5 iken 5 defa bu işlemi yapıyor. Bunun için de x'i kullanmayabilirsiniz de kullanabilirsiniz de. Kullanırsanız her seferinde x'i 1 artarak kullanıyorsunuz.
the second pass of the loop, the value of x is 2, and so on. In each pass, x changes value, stepping through each value in this vector. Once x gets to the last value,
Bu da ekranda MATLAB'da bir yazı göstermek için kullandığımız printf gibi, print gibi bir komut. Display ekranda bir string göstermek için, bir bilgi göstermek için disp yazıp çift tırnak içerisinde ekrana bunu yazdırabiliyoruz.
the loop executes one last time with the final value and then moves on.
Mesela burada evet.
If your code is very simple, like just calculating the square of a bunch of numbers, you probably don't need to use a for loop.
Aslında MATLAB'ın yapısında doğrudan matrixle çalışmak olduğu için bazı şeyleri yapmak için for döngüsünü yapmanızı da tanımlamanızı da gerek yok. Siz doğrudan bir matrix tanımlayıp bunun karesini al derseniz sadece bir sayının değil komple matrixin karesini alacağı için aslında hepsini de bir komutla da doğrudan hesaplatabiliyoruz.
Remember that MATLAB works with arrays
Yani normalde bir tablomuz var. Tabloda bir sürü bilgilerimiz var.
Matrix harici, özür dilerim, MATLAB haricinde başka bir program kullansanız bu tablonun her bir elemanını tek tek tarayarak bir döngüyle hepsinin için tek bir işlem yap, aynı işlemi tekrar ettirmeniz gerekiyor. Ama MATLAB Matrix'le de çalışan bir programlama dili olduğu için sadece o Matrix'in karesini al dediğiniz zaman bütün elemanların karesini alıp yeni bir matrix üretiyor.
Naturally, so you can use
Tabi her bir matrix'in elemanlarının teker teker işlem yapılması isteniyorsa buna bitwise işlemleri deniyor. Her bir eleman için tek tek yap bu işlemi demek. Yani mesela çarpım yapacaksanız matrixle matrix'e çarpmıyor da matrix'in her bir elemanını diğer matrix'in her bir elemanıyla tek tek çarparak gidiyor gibi. Mesela matrix'teki her bir elemanın tek tek karesini almasını istiyorsak buraya dot işlemi koyuyoruz. Dot operator koyuyoruz.
MATLAB's array capabilities to write clean code without having to use a loop.
Mesela bir liste var. Burada liste 1'den 5'e kadar sayılar var. Karesini aldığım zaman 1'den 5'e kadar sayıların karesini içeren 5'lik bir liste var. Matrix var.
For cases when it's not so simple, for loops give you a way to repeat a set of tasks across collections of data.
Ve Matrix'le doğrudan çalışmak for döngüsüyle çalışmaktan çok daha pratik, çok daha hızlı. MATLAB gerçekten bu konuda tam biçilmiş kaftan. Zaten özellikle mühendislik hesaplamaları, bilimsel hesaplamalar için tasarlanmış bir yazılım ortamıdır. Yani yoksa doğrudan böyle son kullanıcının, standart kullanıcıların, ofis kullanıcılarının kullanacağı standart uygulamalar için hazırlanmış bir dil değil arkadaşlar. Daha çok mühendislerin, bilim adamlarının, hesap kitap yapan kişilerin hızlı ve sorunsuz bir şekilde sonuca ulaşması için hazırlanmış bir yazılım ortamı, yazılım dili. MATLAB Matrix Laboratory. Bu Matrix Laboratory'nin kısaltılmış hali. Şimdi programming'de decision branching var. Yani ağacın birkaç dalı var. Kökten geldik, dallara doğru geldik. Birkaç dalı var. Hangi dalına ilerleyeceğiz? Hangi işlemi yapacağız? Buna karar vermek. Task 1. The body of an if block is only executed if the condition is true. Bir if blokunun içi ancak şart doğruysa çalıştırılır. Mesela x'e random bir sayı ata dedik. X 0.5'ten büyükse bu işlem çalıştırılır, değilse çalıştırılmaz. Eşit eşit şu anlama geliyor arkadaşlar. Eşit mi anlamına geliyor. Mesela x 0.5'e eşit mi? Eşit ise anlamında. Şimdi task 1'da diyor ki önce şuraları bir çalıştıralım. Decision branching. Evet, instructions are in the task pane to the left. Complete and submit each task one at a time. Do not edit. This code creates a number to test the if statement. Şimdi bu diyor 0 ya da 1 şeklinde, yani bu ikisinden bir integer üretiyor diyor. Do plot. Mesela burayı çalıştıralım. Şimdi do plot 0 ya da 1 olacak diyor. Burada 1 çıktı. Rastgele bakın, run değil, random integer demek. Hatta şöyle yapalım.
MATLAB run diyelim. Nasıl çalıştığını anlamak için MATLAB yanına da komutu yazarsanız çok sayıda. Bakın mesela bize şöyle bir ifade vermiş. Diyor ki şöyle bir şey yaparsanız min ve max, evet, randhi'nin içine square bracket'la, yani köşeli parantezle iki sayı yazarsanız biri minimum biri maksimum değeri verir. Bu ikisinin arasında bir integer size üretir diyor. Burada bakın integer demiş, 0 ve 1 demiş. 0 ve 1 arasında bir tam sayı. Zaten ya 0 ya 1 verecek dolayısıyla. Sonra load data diyor. Data file'ı yükle. Bu data file'ın içinde bir sürü satır var. Sütun var, özür dilerim. Bir tanesi density. Density de diyor bu datanın içindeki data file'ın içinde data diye bir tablo var. Datanın bütün satırlarının birinci sütunu. <clears throat> Yani birinci sütunu density bilgisini içeriyormuş. Hatta şöyle yaparsak, bakın tekrar çalıştırayım. Bu density'yi görelim. Density şöyle bir şey. Sonra bu plot density, bunu çiz diyor. Bakın şurada density'yi çizdi. Title olarak sample densities. Title dediğimiz tablonun başlığı. X tick labels. Şimdi X eksenindeki tick labels, her bir tick'in etiketlerini şuradan al diyor. Element isimli bir bilgi var. Hatta şöyle yapalım. Bakın bu datayı ben datayı da yazdırayım buraya. Şimdi data dediğimiz şey şöyle bir bilgi. Elements ayrıca var demek ki. Özür dilerim. Data dosyasının içinde yokmuş. Elements ayrıca var. Elements'i şurada yazdıralım. Elements de bu density'sini kullandığımız element değil, elements değil, elements. Evet, S yok. Bakın şöyle bir liste. Tamam mı? Bu listeyi de al diyor. X tick label olarak kullan diyor. Sonra Y label'a da, şu Y label'a da density gram bölü santimetre küp olarak yazdır diyor. Yani bir çizim yaptırdık. Çizime bir başlık attık. X değerleri ve Y değerleri olarak. <clears throat> Biz bir şey yazmasak 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralayacaktı. Ama biz X tick labels dediğimiz zaman bir listeyi alıyor. Buraya sırasıyla koyuyor. Şimdi diyor ki <clears throat> task olarak modify the script so that the plotting code on lines 5 to 8 are executed only when the do plot is 1. Şimdi do plot nerede? Do plot 1 ise diyor, modify the script so plotting code on lines are executed only. Şimdi şu çizim sadece do plot değeri 1'e eşitse çizilsin.
Yoksa çizilmesin diyor. Tamam mı? Dolayısıyla if'i buraya koyduk. Buraya da end koyuyoruz. Çok şart değil ama genelde okunaklılık açısından şöyle bir sağa bir tab sağa alınması güzeldir. Eğer do plot 1 çıkarsa bu çizme işlemini yaptır. Yoksa yaptırma. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bakalım do plot ne çıktı? Do plot 0 çıktı. Şimdi burayı çalıştır dediğim zaman önce şöyle yapalım. Şuraya şöyle bir CLC deyip ekranı temizletelim. Evet. Sonra çalıştır diyelim. Bakın şu anda do plot 1 çıktığı için çizdirdi. Bir daha deneyelim. Do plot. Bakalım do plot ne çıkmış? Yine 1 çıkmış. Bir daha deneyelim. Do plot 0 çıkana kadar deneyeceğim. Evet, şimdi 0 çıktı. Şimdi çizdir diyorum. Bakın do plot 0 olduğu için şu anda do plot 1 ise çizdir dedik ya. Do plot çalışmadı. Onayla. Evet, correct'tir diyor. Şimdi şunu yap. You may want to execute some other code if the condition is not met. To do this you can use the else keyword as shown. Şimdi do one 1 iken bunu yaptır dedik ya. İsterseniz şunu diyebilirsiniz. Do one 1 değilse de şunu yaptır diyebilirsiniz. Modify the script so that when the if condition is not satisfied, the following line of code is executed. Şimdi doğru iken bunu yaptır dedik ya. Şöyle diyoruz. Doğru değilse de else diyoruz. O zaman da şunu yaptır diye bizden bir talebi var. Hemen şimdi <clears throat> şurada bir komut var. Bu komut buraya sığmazsa 3 nokta deyip alta geçebiliriz arkadaşlar. Yani normalde komut şöyle. Ama bunu ekrana sığdıramadıysak tık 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 yapıyoruz. Şöyle aşağı geçiyoruz. Bunu boşluk bırak, bu 3 nokta yazmazsak bu yanlış olur arkadaşlar. Alta geçtiğimiz zaman hata verir. Doğruysa bunu yaptır. Değilse the density of the element is deyip ekrana bunu yazdır diyor mesela. Şimdi yapalım. Mesela do plot 1 iken plot yaptırıyor. Şöyle yapalım. Do plot'u 0 yapalım. O zaman da do plot gidecek. Ekrana şu ifade yazdırılacak. The density of the element is nokta nokta. Şimdi bakın burada güzel bir yine MATLAB'ın çok güzel bir özelliği. Ben bir for döngüsü yazmadığım halde density bilgisini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kere yazdırdı. Niye? Çünkü element bir skalar değer değil. Yani 1 çarpı 1'lik bir matrix değil. Bu 7 çarpı 1'lik bir matrix. 7 tane satırı var. Dolayısıyla bu işlem 7 kere yaptırılıyor. Tamam mı? Doğrudan hiçbir for döngüsü, while döngüsü kullanmadan siz bir işlemi yap dediğiniz zaman o işleme vermiş olduğunuz parametre bir matrixse matrixin her bir elemanı için otomatik olarak bu işlem yaptırılıyor. Gerçekten işimizi çok kolaylaştıran harika bir özellik. Ama şurayı biz orijinali gibi değiştirelim. Yoksa incorrect diyecek. Submit diyoruz.
When do plot is zero, did you display the, baştan yaptıralım şöyle. Tık tık. Bir şey yanlış mı yaptık? Bakıyorum tekrar. When do plot is zero, did you display the densities? When you display one, ha, bir de do plot one için diyor yaptıralım. Bir daha deneyelim. When did you not display the densities? Evet, aslında doğru. Do plot 1 iken density'leri görmedik aslında biz. Burada acaba şundan dolayı mı bir hata verdiriyor? Submit diyelim. Aslında bir yanlışımız yok gibi ama niye böyle bir yanlış verdi? Dur bakalım. Şu doğru diyor. Test task test results. When do plot is 1, did you not display the densities? Tamam, 1 iken görmemiz lazım. Görmüyoruz zaten. Görüyor muyuz? Ha, şurada elementleri yazdır dedik ya, orada bir sorun var. Elementleri ekrana yazdırıyorsun diyor. Normalde yazdırmaması lazım. Galiba bunu baştan bir sayfayı bir daha çalıştırmamız gerekebilir arkadaşlar. Şuradan bir daha baştan yapalım biz bu işlemi. Çünkü bir yanlış göremiyorum aslında. Next task. If condition is not satisfied, the following code is executed. If condition is not satisfied. Tamam. Neyse, see solution diyelim. Bakalım, herhalde gözden kaçırdığımız bir şey var. Tam bakıyorum ama göremiyorum. Aslında aynı şey yazmışız. Şöyle baktığım zaman hiçbir farklılık yok gibi. Şu cevap diyor. Şu da bizim yazdığımız plot density display. Aslında hiçbir fark yok gördüğünüz gibi. Bunun aynısını yaz diyelim. Submit diyelim. Evet. Aslında gördüğünüz gibi aynı şeyi yazıyoruz ama Niye böyle bir hata verdi tam olarak anlayamadım. İlk defa karşılaşıyorum. Özellikle videoyu durdurmuyorum ki siz de karşılaşırsanız çuvallamayın. Hani çözümü beraber bulalım diye. Normalde doğru yaptık. Hatta emin olamadım, yani acaba yanlış mı yaptık diye cevaplara baktık. Cevaplara baktığımızda da aslında yazdığımızın aynısı olduğunu gördük. O yüzden bir çıkış yapıp tekrar giriş yapıyorum. Baştan başlatmak için süreci. MATLAB'ın şu anda on-ramp eğitiminin %78'ini tamamlamış durumdayız. Decision Breaking'deyiz. Evet. Açılsın bakalım. Açıldı. Task 2'deyiz. Diyor ki doğru değilse de şunu yaptır diyor. Else diyoruz. Bunu yaptırıyoruz. Submit diyoruz. Bakın aynı şey yazdık aslında. Ama bir şeyleri yaz sil yapmıştık ya, herhalde oradan kaynaklanan bir bug var şeyde, eğitim kodunda. Try executing your code a few times using the run button. Ha, şimdi birkaç kere dene diyor. Şimdi niye? Çünkü run D bazen 0 bazen 1 çıkıyor ya. Bunun farklılığını görmek için birkaç kere dene. Bazılarında çizdirilmeyecek burası diyor. Şu grafik. Mesela şu anda çizdirilmedi gibi. Şimdi programming başlığının en son alt başlığı for loops. For'da da bir liste tanımlıyorsunuz. Bu listenin her bir elemanı için 1, 2, 3, 4 kaçsa, yani 5'ten başlayıp 8'e de gidebilir. Her bir eleman için birer kere o işlem yaptırılıyor. Instructions: When this code is run, the loop body will be executed three times as the loop counter C progresses through the values 1 to C, 1, 2 and 3. Loop counter is C. For C is equal to 1, 2, 3. Display C. Yani C'yi 1'den 3'e kadar bir liste olarak oluştur ve C'yi görüntüle. Evet. Wrap the code in the second section of the leave script, lines 4 to 7 in a loop so that the code executes 7 times. Şimdi second kısmını, yani şu kısmını bir paket için al. Bu pakette diyor 7 kere yapsın bu işlemi. Tamam mı? Name your counter IDX. Sayacınızı da IDX olarak tanımla. 1'den 7'ye kadar 7 kere yap dedik şu anda. Tabi for'un bittiği yerde mutlaka end yazıyoruz. Bir de okunabilirlik, readability insan açısından. Şunu bir tab sağa almakta fayda var. Şimdi IDX 1'den 7'ye kadar her seferinde birer birer artıyor. Mesela birer birer değil de ikişer ikişer artmasını istersek şöyle yapardık. 1'den 7'ye kadar ikişer artır diyebilirdik. Burada onu istemiyor.
7 kere çizdiriyoruz. Bakın 7 kere. Ama hold down açık olduğu için yani hold down açtığımız için 7 tane ayrı grafik çizmedi. Hepsini 7 bilgiyi de aynı grafiğin üzerine yerleştirmiş oldu. Evet. Devam ediyorum. Did you notice the plot animates? Şimdi plot'un anime ettiğini gördünüz mü diyor. Yani anime demek yavaş yavaş açıldığını gördünüz mü? Gördük. 7'si bir anda çıkmadı. Önce bir tane bilgi, sonra ikinci, üçüncü, dördüncü sırasıyla açıldı bunlar. Çünkü 7 tane tur yaptı orada. Did you notice that plot animates? Evet, gördük. Yes, we have noticed. The code pause 0.2 stops the loop for 0.2 seconds so that, ha, şuradaki pause diyor, yavaş yavaş açılmasını sağladı. Mesela bunu biraz daha artıralım. Bakın şöyle yapalım. Bir daha çizdirelim bunu. Şurayı gördük mü? Animation. Yani beklemeyi biraz daha artırınca daha uzun bir şekilde çizdiğini gördük. Daha yavaş bir şekilde. The loop executes 7 times because the density vector has 7 elements. Bu loop evet 8 defa çalışacaktır. Çünkü density'nin 8 tane elemanı var diyor. Density listesinde. If you want to loop over a vector of unknown length, you can use the length function instead. He, yani otomatik olarak uzunluğunu tespit ettirebilirsiniz. Mesela length'in density bilgisinin uzunluğunu bilmiyorsanız ya da değişebiliyorsa, siz kodu bir kere yazacaksınız ama density'nin uzunluğu ne olursa olsun çalışmasını istiyorsanız o zaman length fonksiyonuyla bunu uzunluğunu otomatik tespit ettirebilirsiniz diyor. Da burada bir iş istememiş yani further practice demiş ama yani further practice evet ama bir şey istememiş. Bir komut şunu yap diye dememiş. Dolayısıyla yani şöyle yaparsak, mesela IDX'i çalıştırırsak 1'den 7'ye kadar density 7'likmiş. 5'lik olsa 1'den 5'e kadar olacaktı. Evet, sonra şimdi en son final project'imizi başka bir videoda beraber görelim.